Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada Gökberk Demirci'nin fotoğrafını paylaşmışlar. Arkadaşlar, bu fotoğraf e, Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabından değil de e, fan sayfalarının birinde paylaşılmış ve gördüğünüz gibi gözünde e, biraz e, kızarmış arkadaşlar. Neler olduğunu bilmiyorum fakat e, gerçekten Gökberk Demirci e, gözünde bir problem oluşmuş arkadaşlar. İnşallah her şey e, iyi olur. E, ve Gökberk Demirci'nin bu fotoğrafını paylaşan e, fanı şunları yazmış. Nazar değilim, dördüncü gününde gözüm biraz daha iyi şükür diye e, fotoğrafı da bir yorumlamış. E, arkadaşlar dikkatle baktıkta gerçekten e, problemi görmek olur. Acil şifalar diliyoruz e, Gökberk Demirci'ye. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.